Arkadaşlar, YKS maratonu uzun ve yorucu, biliyorum. Ama şimdi önümüzde öyle bir 15 gün var ki, hani her şeyin seyrini değiştirebilecek bir joker kart gibi. Bu sadece bir sömestr tatili değil, inanın bana. Bu, netlerinizi alıp bambaşka bir seviyeye çıkaracak bir fırlatma rampası. Peki bu rampayı en etkili, en akıllıca nasıl kullanırız? İşte bugün size tam olarak bunu 3 basit ama süper etkili adımla anlatacağım. Bakın, bu soruyu kendinize sormanız çok önemli. Çünkü bu 15 günü gerçekten bir dönüm noktasına çevirebilirsiniz. Bu bir mola falan değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, doğru stratejiyle binlerce rakibinize fark atabileceğiniz, sıralamanızı resmen yeniden yazabileceğiniz o büyük fırsatın ta kendisi. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Peki, tamam, stratejilere gireceğiz ama önce şu temel soruyu bir cevaplayalım. Yahu bu 15 gün neden bu kadar önemli? Neden bu kadar üstünde duruyoruz? Çünkü işin nedenini anlarsanız nasılını yapmak için o iç motivasyonu bulmanız çok daha kolay olacak. Şöyle bir düşünün. Yıl boyunca hayatınız nasıl geçiyor? Okul, dershane, kurs, etüt, ödevler, sürekli bir koşturmaca, sürekli bir gürültü. Kendi eksiklerinize odaklanmak için şöyle kesintisiz, size ait bir zaman dilimi bulmak neredeyse imkansız, değil mi? İşte bu 15 gün o gürültünün tamamen sustuğu, sahnenin tamamen size kaldığı eşsiz bir dönem. Bu sizin kişisel kamp döneminiz. Zayıf olduğunuz konularla baş başa kalıp onları halletmek için, yani o eksikleri güce çevirmek için resmen altın değerinde bir fırsat. Harika! Kampımız başlıyor. Peki, ilk ne yapacağız? Sakın ha, hemen masaya oturup rastgele deneme çözmeye veya konu tekrarı yapmaya başlamayın. Hayır, ilk adım bu değil. Her şeyden önce bir doktor gibi, hatta bir cerrah gibi durumu teşhis etmemiz lazım. Kendimizi analiz edeceğiz. Bakın şu söz var ya, bütün olayın özeti aslında bu. Analiz, denemeden bile daha önemli olabilir. Bütün derece öğrencileriyle konuşun, bütün uzmanları dinleyin, size hep aynı şeyi söyleyeceklerdir. Nerede yanlış yaptığını bilmeden nereyi düzelteceğini bilemezsin. Yani ilk görevimiz körü körüne çalışmak değil, akıllıca anlamak. Peki bu analizi nasıl yapacağız? İşte size 3 somut adım. 1. Bugüne kadar çözdüğünüz ne kadar deneme varsa hepsini önünüze bir dökün. Hepsini. 2. Şimdi bir dedektif gibi o denemelerdeki her bir yanlışı, her bir boş soruyu mercek altına alın. Ben bu soruyu neden yapamadım diye sorun. Bilgi eksiği miydi, dikkatsizlik mi, yoksa süreyi mi yetiştiremedim? Kök nedenini bulun. Ve 3. Bu incelemeden sonra en çok hata yaptığınız, en çok zorlandığınız konuların bir listesini çıkarın. İşte bu liste sizin önümüzdeki 15 gün boyunca yol haritanız, pusulanız olacak. Tamamdır, pusulamız elimizde. Yani nerede hata yaptığımızı artık biliyoruz. Şimdi geldik işin en can alıcı, en kritik kısmına. O listedeki zayıf noktaları nasıl kalıcı olarak güce çevireceğiz? Merak etmeyin, bunun için elimizde iki tane inanılmaz güçlü teknik var.
Bu iki tekniği şöyle düşünün. Cephaneliğinizdeki iki farklı silah. Her biri farklı bir hedef için. Yükleme tekniği dediğimiz şey adeta bir cerrahi operasyon. Belli bir konuda sürekli kan kaybediyorsanız o kanamayı tek seferde ve kesin olarak durdurmak için kullanacağımız bir yöntem. Soru arşivi ise daha çok uzun vadeli bir yatırım. Sizi sürekli besleyen, aynı hataları tekrar yapmanızı engelleyen bir sigorta gibi. Peki nedir bu yükleme tekniği? Bu resmen bir şok tedavisi, bir güç antrenmanı. Diyelim ki TYT biyoloji konularını bitirdiniz ama denemelerde sürekli 2-3 yanlışınız çıkıyor. Gidiyorsunuz, bir tane TYT biyoloji branş deneme kitabı alıyorsunuz ve kendinize bir gün ayırıp o kitabın tamamını çözüyorsunuz. Bakın, amaç sadece bitirmek değil. Her bir yanlışın, her bir boşun dibine inerek o konudaki tüm eksiklerinizi tek bir günde kapatmak. İşte buna yükleme diyoruz. Gelelim soru arşivine. İşte bu sizin kişisel hazineniz olacak. Mantık çok basit. Çözdüğünüz denemelerde yanlış yaptığınız veya boş bıraktığınız her soruyu kesip bir dosyada biriktiriyorsunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? Zamanla tamamen sizin zayıf noktalarınızdan oluşan size özel bir soru bankası ortaya çıkıyor. Bu arşivi düzenli olarak tekrar çözdüğünüzde aynı hataları yapma ihtimaliniz neredeyse sıfıra iniyor. Bu, aynı taşa tekrar takılmanızı engelleyen en güçlü kalkanınız.
Süper, analiz tamam, hatalarımızı nasıl düzelteceğimizi de öğrendik. Şimdi geldik herkesin aklındaki o milyon dolarlık soruya. Hocam bu 15 günde TYT'ye mi ağırlık vereyim yoksa AYT'ye mi? Arkadaşlar, bunun tek bir doğru cevabı yok. Cevap tamamen sizin şu anki net seviyenize bağlı.
İşte bu tablo o sorunun cevabını veriyor. Bu sizin kişisel reçeteniz. Bakın, eğer TYT'de 60-80 net aralığındaysanız zamanınızın yaklaşık %40'ını TYT'ye, %60'ını AYT'ye ayırmalısınız. Odak noktanız ne? TYT'de eksik kapatırken AYT'de konu çalışmak. Ama diyelim ki 100 netin üzerindesiniz. O zaman işler değişiyor. Artık TYT'ye %20 gibi bir zaman ayırıp onu denemelerle sıcak tutarken asıl gücünüzün %80'ini sıralamanızı uçuracak olan AYT'ye vermelisiniz. Yani netiniz yükseldikçe ibre AYT'ye doğru kaymalı. Lütfen şimdi bu tabloya bir bakın ve kendi yerinizi dürüstçe belirleyin. Planınızın temeli bu denge olacak.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde elimizde ne oluyor? Sıradan bir ders çalışma programı mı? Hayır. Elimizde bilinçli, hedefe kilitlenmiş, gerçek bir net arttırma operasyonu oluyor.
Ve bu operasyonun sonunda ne kazanacağız? Yani somut hedefimiz ne? Sıkı durun. Tecrübeler, derece öğrencilerinin anlattıkları ve uzmanların görüşleri şunu çok net ortaya koyuyor. Bu 15 günü anlattığımız bu akıllı stratejiyle geçiren bir öğrencinin netlerini 10 ila 20 net arasında artırması son derece mümkün. Evet, yanlış duymadınız. 10 ila 20 net. Bu bir hayal değil, doğru çalışmanın getireceği somut bir sonuç.
Yani kısaca toparlayacak olursak unutmayın. Başarı çok çalışmaktan değil, akıllıca çalışmaktan geliyor. Önce analiz yapıp nerede olduğunu bileceksin. Sonra o hataları yükleme ve soru arşivi gibi tekniklerle silahına dönüştüreceksin. Ve son olarak da kendi seviyene göre o kritik TYT-AYT dengesini kuracaksın. Formül bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü. Ve şimdi son söz. Kendinize sormanız gereken asıl soru bu. 15 gün sonra bu döneme dönüp baktığınızda ne görmek istiyorsunuz? Geleceğinize yaptığınız, sizi binlerce kişinin önüne geçiren paha biçilmez bir yatırım mı? Yoksa keşkelerle dolu, kaçırılmış bir fırsat mı? Strateji önünüzde. Tüm adımlar belli. Seçim de, eylem de sizin. Şimdi harekete geçme zamanı.